Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, bugünkü mektubat dersimizde İmam-ı Rabbani Hazretlerinin yüz elli dördüncü mektubu, birinci cilt yüz elli dördüncü mektubunu ders konusu yapacağız. İnşallah bir mektup daha ona ilave edeceğiz. O da yüz altmış birinci mektup olacak. İkisini birbirini tamamlayan mektup inşallah ders konusu yapacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin ve cümlemizi müstefid eylesin. Yani bizim bütün derdimiz ne yaparsak yapalım Allahu Teala'nın rızasını kazanmak, onun hoşnutluğunu kazanmak. İnşallah bu büyüklerin mektupları, bu derslerimiz, bu meclislerimiz ona vesile olur diye ümit ediyoruz. Hem de ilme de ihtiyacımız var. İnşallah o ilimleri de, o da Allahu Teala'nın ayrı bir emridir. Bu mektuplardan alırız. İnşallah Rabbim nasip eder. Ayrıca feyiz de inşallah alırız. Çünkü bunlar Allahu Teala'nın sevdiği kullar, Rabbani alimler. Bunların eserlerinde sadece ilim değil, feyiz de vardır. Kim iyi niyetle, samimiyetle bu mektupları okursa, dinlerse, efendim tezekkür ederse Rabbül Alemin onlara e, ikram eder. Etsin inşallah, bize de etsin inşallah. yüz elli dördüncü mektup Miyan Müzzemmil'e yazılmıştır. Nefsi terk etmenin zarureti ve seyri enfüsi hakkındadır. Buyuruyor ki İmam-ı Rabbani Hazretleri, Hak Sübhanehu bizleri daima kendisiyle beraber eylesin. Amin ya Rabbi. Kendisinin dışındakilerle bir an bile baş başa bırakmasın. Amin ya Rabbi. Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bizi nefsimize bırakma. Yoksa helak oluruz. Fesubhanallah. Göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bizi nefsimize bırakma, yoksa helak oluruz. Hatta ondan daha az bir süre için bile bırakma, zayi oluruz. Çok mühim bir mesele. Demek ki böyle bir tehlikemiz var ve bizim de bundan haberimiz yok. E biz göz açıp kapayıncaya kadar nasıl becereceğiz bu işi?
Şöyle yani şöyle şu kadar bile nefsimize baş başa kalmamalıymışız. Kalırsak helak oluruz diyoruz İmam Rabbani. Şimdi bunu biz beceremeyiz. Biz bir saat geçer, on saat geçer, yirmi dört saat geçer. Nefsimizle baş başa bırakırız kendimizi. Nefsimizle baş başa kaldığımızdan da haberimiz olmaz. E peki ne olacak? Bu kadar insan böyle olduğu halde helak olmuyor. Demek ki onları nefsiyle baş başa bırakmamasını temin edecek üzerlerinde bir dua var. Başka birisi, başka birileri, duası makbul zatlar Allah'a öyle dua ediyor ki onun sofileri, onun talebeleri Allah nefsiyle baş başa bırakmıyor. Burada bir şeye makam münasip açıklık getirmek istiyorum. Bizim Semerkant'ın Ramazan programlarının birisinde e, Dursun Ali Erzicalı kardeşimizdi galiba. Orada rahmetli Yarbay abimizden işittiğimiz bir e, sohbeti nakletmiştik. E, büyüklerimizle ilgili. Orada Yarbayımıza işte yurt dışındaki sofilere daha çok himmet edildiği kanaatinde olduğunu söyleyince yarbayımız, e, saadatlarımız da evet öyledir. Onların şartları daha zor olduğu için, küfür içinde oldukları için, ayakta durabilmeleri için onlara daha çok dua ediyoruz, himmet ediyoruz buyurmuşlardı. Bunun üzerine yarbayımız da aman kurban e, elinizi üzerimizden çekmeyin e, demiş ve saadatlar da cevabında bir an bile çeksek ayakta duramazsınız buyurmuşlardı. Şimdi bunu e, sosyal medyada almışlar, tenkit ediyorlar. Yani o harici kafalılara bir şey demiyorum da böyle e, iyi niyetli ulemanın da alimlerin de e, böyle hoşnutsuzluk beyan eden sözlerine rastladım, bize ulaştı. Bu ne demektir? Söz vardır, lafız zahirdir. Söz vardır, lafzı mecaz kullanılır. Yani bu en basit bir edebiyat okuyan herkes bunu bilir. Şimdi mesela bir cömert insan vardır, bir fakire yardım ediyordur. Her ay ona diyelim ki iki bin lira maaş bağlamıştır. Zekatından veriyordur, hibe veriyordur, hediye ediyordur. Her ay iki bin lira veriyordur. Sonra kış geldi, kömür parasını veriyordur. Yaz geldi, çocuklarının mesela yetim bir aile olsun.
İhtiyaçlarını karşılıyordur. E, bu ailenin diyelim ki sahibi o zata dedi ki aman efendim elinizi üzerimizden çekmeyin dedi. E, teşekkür etti e, ve ihtiyaçlarının devam ettiğini belli etti. Bu şu manaya gelmez. O zenginin eli uzuyor, e, gidip o ailenin çocuklarının işte efradının başında duruyor böyle. Onlar ne ihtiyacı varsa elinden damlıyor. Bu manaya gelmez ki. Bu bir mecaz ifadedir. Elini üzerimizden çekme demek, yani yardımlarınızı, duanızı, himmetinizi bizden esirgemeyin. İhtiyaçlarımızı görmeye devam edin demektir. Yani o Kur'an-ı Kerim'de de müteşabih ayetler var. Yani onlar hep tevil edilir. Böyle zahir manasını hamledilmez ki. E, en basit bir edebiyat bilgisi bilen bunu e, bilmesi lazım. Şimdi e, yarbayımızın aman efendim elinizi üzerimizden çekmeyin demesi, yani duanızı e, bizden e, e, esirgemeyin. Himmetinizi, manevi himmetinizi bizden esirgemeyin. Bizleri hatırlayın demektir. E bu ne demektir? O saadatların da her elini açtığında Ya Rabbi beş vakit namaz kılıyor, bir sürü nafileleri var. Bizi ve talebelerimizi muhafaza et, rahmetinle muamele et. Çok ihtiyaçlarımız var. Bize onlara ihtiyaçlarımızı e, karşıla. Bizi ve ne, talebelerimizi, sofilerimizi nefsimizle bir an bile baş başa bırakma diye sürekli dua etmesi e, manasına gelir. Bu budur yani bunun manası. Yoksa tutup da e, bir saadatın eli e, yüz binlerce olup da herkesin başının üstünde duruyor diye anlaşılırsa veya bu manaya geliyor, niye bu konuşuldu denirse bu çok e, uygun bir şey değil. Ne ilme, ne akla, ne de edebiyat kurallarına uymaz. Bu vesileyle bunu da inşallah açıklamış olalım. İyi niyetle bu sözden rahatsız olan hocalarımıza da e, buradan duyurayım. O yani duanızı, himmetinizi üzerimizden eksik etmeyin manasına kullanılmıştır. Mesela değil mi? Eli uzun derler. Eli uzun ne demek? Yani her tarafta adamı var, işini görür demek veya eli açıktır. Eli açık demek şöyle eli açık demek değil yani. O adam cömert demektir. Eli sıkı. Bu adam elini sıkmış demek değil, cüzdanı sıkmış, yardım etmiyor demektir. Bunları böyle anlamak lazım. Bir de yani bu harici kafalılar bizi tenkit edecek diye ya sağımıza solumuza bakmaya gerek yok. Normal nasıl konuşacaksa öyle konuşacağız. Herkes de normalini anlamalı. Ama hakikaten e, Ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere muhalif bir husus varsa tenkitten kaçmak zaten uygun bir iş değil. E, beşeriz, herkes hatasını söyleyene teşekkür eder, düzeltir, tavzih eder, kusur varsa tövbe eder. Zaten biz tövbe yolundaki insanlarız ama normal konuşmalara da böyle ciklet gibi sağa sola çekmek, o ne anlayacak, bu ne anlayacak diye uğraşmaya da gerek yok. Anlaşılacağı şekilde, düzgün şekilde anlamak lazım, değil mi? El açık. Ne demek el açık? E cömert demek. Sen şimdi el açık deyince adamın elini açık, bunu anlaşılmaz yani. Elini üzerimizden çekme. E bize sahip çık, bize dua et, bize himmet et demek. Yoksa elini uzat üzerimizde dursun manası gelmez. Ki böyle anlamak kafa sakatlığıdır. Hadi öbürleri anlıyor, o harici kafalılar. E, Ehl-i sünnet dairesindeki hocalar yani değil mi? E, medreselerde okutuluyor işte. Edebiyat kitabı var, işte telhis var, te- tefsir var. Niye okutuluyor? Şerhi var bunlar. Bu lafızların <laughs> manaları anlaşılsın diye. Bu vesileyle inşallah bunu da hatırlatmış olalım. Ben o sözümün arkasındayım. Onu bu niyetle söyledim. Ee, iyi niyetler de böyle anlasın. Kötü niyetlere zaten bir şey demiyorum. Onlara Allah iyi etsin, iyi, iyi düşünmeyi nasip etsin. Demek ki Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bizi nefsimize bırakma. Yoksa helak oluruz. Demek ki Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bizi nefsimize bırakma, yoksa helak oluruz. Hatta ondan daha az bir süre için bile bırakma, zayi oluruz ifadesi e, hakikaten bizim e, bir duaya, manevi yardıma ihtiyaç duyduğumuzu zaten ortaya koymaktadır. E, birilerinin elimizin e, elinin başımızda üzerinde olması fizik olarak cismani eli değil, duasının, himmetinin, manevi yardımının Allah'ın izniyle, Allah'ın muradıyla, Allah'ın yaratmasıyla bizimle beraber olması manasına gelir. İnsanın başına gelen belaların hepsi nefisle ilgilenmekten ve ona düşkünlükten kaynaklanır. Eğer nefsin elinden kurtuluş sağlanırsa, Hak Teâlâ'nın dışındakilerden kurtuluş sağlanmış olur. Hatta putlara tapan kişi ancak nefsine tapmaktadır. Estaizu billah. Eferaeyte men ittehaze ilahehu heva. Heva ve hevesini ilah edinen kimseyi gördün mü? Casiye suresi yirmi üçüncü ayet-i kerime. Eğer nefsini terk edersen rahatı bulursun. Nefsini bırak da gel. Çünkü nefsi bırakıp ondan kurtulmak farz olduğu gibi nefse gitmek ve yürümek de lazımdır. Çünkü bulmak ancak nefiste olur. Onun haricinde bulmak yoktur.
Menzile ulaştığında ileride elbet göreceksin, seyrinin yalnızca kendine olduğunu bileceksin. Seyr-i afaki uzaklık içinde uzaklıktır. Yani seyr-i sülûkun hariçte cereyanı, mahlukatta, eşyada, kainattaki seyir. Seyr-i enfüsi ise insanın kendi nefsinde seyir, seyr-i sülûkun kısmı yakınlık içinde yakınlıktır. Eğer müşahede gerçekleşirse nefiste olur. Şayet marifet hasıl olursa yine nefiste olur. Eğer hayret olursa yine nefiste olur. Hasılı nefsin dışına adım atmaya yer yoktur. Söz nereye geldi? Ahmaklar sakın ola bu sözden Allah'ın bir şeye girdiği ve bir şeyle birleştiği, yani hulul ve ittihat manasını anlayıp da dalalet bataklığına düşmesinler. Bu dalalete şimdi sapkınlık diyorlar. Zira Allah'ın bir şeye girdiğini kabul etmek küfürdür. Hak Teâlâ'nın bir şeyle birleştiğini düşünmek de aynı şekildedir. Bu makama gelmeden önce birleşmeyi tasavvura kalkışmak yasaktır. Allah Sübhanehu bize ve size razı olduğu bu yol üzerinde istikamet ihsan eylesin. Hallerini yazmalısın çünkü böyle yapmanın bu işte tam bir etkisi vardır. Şekli alakalara rağmen hür olmalısın. Bunların varlığı ile yokluğu gözünde eşit olmalı. Selam ve muhabbetle diye mektubunu bitirmiş. Şimdi tabi seyr-i enfüsü, seyr-i afaki, bunlar tasavvufi ıstılahlar. Erbabı yaşıyor. Yaşamayanlar da bilsin yeter. Allah'tan hayırlısını istesinler, güzellik istesinler. Peki seyr-i sülûk, seyr-i afaki, seyr-i enfusi, bunlardan maksat nedir? Neticede ne elde edilir? Orası önemli. Hem salikler için önemli, hem de bu işin dışında. Çünkü e, maksat bilinmezse bu sefer yanlış hedeflere yönelmek olduğu gibi dışarıdakilerin de yanlış değerlendirmesi e, meydana gelmekte, iş karışmak. Rabbani Hazretleri büyüğümüz, Allah ondan razı olsun, şefaatine cümlemizi nail eylesin, manında bizi ondan buluştursun. Diyor ki Molla Salih Bedahşi'ye yazılmıştır. Süllerini aşmaktan maksadın hakiki imana ulaşmak olduğu diyor. Hmm. Demek ki seyri enfüsi yaptın, ettin, neyse yapabilene mübarek olsun. Netice? Netice Hakiki imana ulaşmak. Yani la ilahe illallah'ın hakikatine ulaşmak. İşte bunu açıklıyor. Sözlerini aşmaktan maksat nefsin mutmain olmasına bağlı olan hakiki imana ulaşmaktır. Demek önceki mektupta nefsi terk etmek lazımdı. Nefs terk edilmeden hakiki imana ulaşmak mümkün değil. Hakiki imana ulaşmanın şartıymış. En önemli e, sebebiymiş. Nefis mutmain olmadıkça, kalbin hakimiyeti nefse egemen olmadıkça da nefis mutmainlik mertebesine ulaşamaz. Kalbin egemenliği nefsin arzuları arasında sayılan her şeyin kalpten silinmesiyle ancak mümkün olur. Böyle Hak Sübhanehu'nun dışındaki şeylerle ilgilenme tehlikesinden kurtulur. Kalbin masivaya ilgi kurtulduğunun göstergesi Allah'ın dışındaki her şeyi unutmasıdır. Bir kıl kadar dahi olsa kıl. Bu kalem gösteremiyorum. Kıl bunun işte kırkta biri. Allah'ın dışında kadar ilgi kalırsa kalbin selameti mümkün değildir. Kalbini Rabbine teslim edene olsun. Kalp bu selametle şerefleninceye ve iş nefsin mutmainliğine dönünceye dek lazımdır. İşte onun adı seyri sülûk. Ayet-i kerime Estaizu billah Zâlikel fadlullahi yu'tihi men yeşâ vallahu zul fadlil azim. Cuma suresi dördüncü ayet-i kerime. Bu Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibi. Demek ki İmam-ı Rabbani Hazretleri Kaddesallahu aleyhi bildirdiğine göre ister seyri afaki olsun, ister seyri enfüsi olsun, netice hakiki imana ulaşmak. Çünkü hakiki imana ulaşmak nefis mutmain olmadan mümkün değil. Allah-u Teala ikram etmiş, lütfetmiş, kalbimizin iman etmesiyle, tasdikiyle bizi mümin ama nefsin imanını şart koşmamış. Eğer nefsin imanını şart koşsaydı neye gelmedikçe kimse mümin sayılmayacaktı. Bu Allah'ın ikramıdır. Ama Rabbül Alemin bu nefs inkar içinde bırakın dememiş. Nefsini tezkiye eden kurtuldu buyurmuş. O halde iman kalbin tasdikidir ama hakiki iman Nefsin mutmain olduktan sonra elde edilen iman mertebesidir. Yani kalbin nefse egemen olmasıdır, hakim olmasıdır. Nefs mutmain olmadıkça nefs kalbe egemen olur, hakim olur. Onu bozar. Onun içine kötülükler, fitne, fesat atar. Kalbi yaralar, hasta eder. Ama nefs hakim olursa böyle olur. Ama kalp hakim olursa, e, kalp zaten latiftir, nuranidir, alem emirdendir. İnsanın bütün azaları hayır üzere olur. Şerata tam uyar, memnuniyetle uyar. Sudan istifade ettiği gibi bedeninin zikirden de letaifleri, ruhları istifade eder ve bunu hisseder. İşte nefislerimizi terbiye edip, itminana erdirip hakiki imana ulaşmayı, elde etmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Bunun yolu seyr-i sülük yapmaktır. Bunun yolu tasavvufi bir hayat tarzıdır. Bunun yolu Allah dostlarıyla beraber olup onların Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye dayalı reçetelerini, adab ismi verdikleri programlarını alıp tatbik etmekten ibarettir. Bu hususta Rabbim cümlemizi gayretli eylesin. Bu meselede gayreti olmayanlara Rabbim kamil Allah dostlarını önlerine çıkarsın, onları sevdirsin ve onlarla beraber olmayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.